Allah'ım, Allah'ım sen büyüksün. Bana yardım et. Korkma. Korkma.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Denizi zincirlerle kapattılar. Gemileri karadan yürüttüm. Yine de İstanbul'u aldım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Ben Sultan Alparslan, Garbın afakında kopup gelen iki yüz bin kişilik Haçlı ordusunu yerle bir ettim. Türklerime Anadolu'yu vatan eyledim. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın, siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Ben Türk askeriyim. Orta Asya'dan Anadolu'ya. Nice savaşta şehit düşmüş, gazi olmuş, meçhul asker. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Ben Türk kadınıyım. Tomris Hatun'um. Kara Fatma'yım. Şerife bacıyım. Bu cennet vatan için defalarca canımı feda ettim. Defalarca da ederim. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır o mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Trablus'tan Çanakkale'ye, Suriye'den Sakarya'ya. Bu milletin istiklali için savaştım ben. Türk milleti istiklalsiz yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Ya istiklal ya ölüm. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma anam. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma anam.